Ay ne kadar güzel bir gün. Ama fakirlik işe yaramaz. Nasılsın Sadık dostum?
Ben de bir dışarıya çıkayım. Ne güzel bir gün be.
Biraz
Oh be.
motorum var bir tek.
Ezik. Ne yapıyorsun lan ezik?
Merhaba Zengin abi.
İyi misin ezik?
Zengin abi ben biraz gezeceğim. Sadece o kadar. Hop şu motorcu kıyafetimi giyeyim.
Gezersen gez, bana ne yani? Ama sakınlıkla benim araçlarıma dokunayım değil mi?
Of adama bak ya. Lamborghini'si var. Ay. Aa, bir dakika. Ay. Adamın Lamborghini'si var. Bizde külüstür bir motor.
Şöyle bir motoruma bineyim ben de be. Oh be.
Motoru biraz ittireyim de şuraya park edeyim. Hop, tamam.
Ezik. Çarpıyordun dostum.
Ay. Zengin abi acaba evde midir bakayım. De motoru yok. Bence değildir. Arabaya bak.
Hey, ne yapıyorsun orada?
Zengin abi sen bu arabayı ne kadar aldın?
1 milyona dostum.
Abi çok güzel ya. Bir tur atabilir miyim?
Attıracağım mı sanıyorsun? Attırtmayacağım mı? Bir düşün bakalım.
Temizleyeyim mi?
Temizlerken bileceğini biliyorum dostum. Çıktı olmaz.
İçini temizleyeyim mi abi?
Bineceğini biliyorum.
Abi bende anahtarın yok ki bu arabanın. Çık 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 çık. Anahtar sende abi. Aç arabayı temizleyeyim.
Bay bay.
Abi beni de alır mısın yanına?
Binebileceğini mi sanıyorsun?
Abi bir deneyeyim ya.
Tamam bekle bakalım. Dur bekle bakalım.
Abi bin sen.
Bir dakika. Ha, bin bakalım.
Ay. Abi bin sen.
Bindim zaten.
Önce sen bin abi.
Dur bakalım bekle.
Bin abi.
Dur binmem lazım, binemedim. Sen. Ana. Kim vurdu lan?
Ben vurmadım abi.
Ha. Hayda.
Abi olmuyor. Neyse abi güle güle ya.
Hadi bay bay.
Of. Yine sıkıcı bir gün. Ne kadar güzel bir gün demiştim ama çok sıkıcıymış ya. Köpeğimle dertleşeyim bari. Oğlum nasılsın? İyi misin? Neyse Sadık dostum, ben biraz gezeceğim. Sadık dostum, hem sen neden avladın? Neyse. Aa, bir dakika. Ertesi gün. Of, Sadık dostum nasılsın?
Ne oluyor be?
Yine sıkıcı bir güne başlıyorum. Zengin olsam sıkıcı olmazdı ama adam zengin olmuyor. Ay.
Keşke dur.
Keşke ben de zengin olsam.
Şöyle bir şey.
Bum bum bum.
Haritaya bakayım. Bir ev var sadece. Ama karşıdakinin evi çok küçük gözüküyor. <coughs> Ezik çünkü. Evi bile gözükmüyor aslında. Evi bile gözükmüyor. Çünkü çok küçük bir ev. Arkası var mı belli bile değil.
Bum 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 bum.
Ay yağmur başladı ya.
Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Ay yağmur durmuş ya. Dur ben bir motoruma bineyim. Bum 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 bum
Aa, ev kaybettim galiba.
bum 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 bum.
Evim nerede?
Şuraya mı park etsem?
Evim nerede benim?
Şuraya bir gideyim ben bir ya. <laughs> Evini kaybetti. Bence evini kaybetti, gelemedi. Arasam mı ki? Ama bana ne ya ondan. Yürüsün gitsin ya.
Evim nerede?
Adı üstünde fakir. Ben yatağımda biraz yatayım.
Ne oldu lan? Fakir! Çok kötü rüya gördüm. Fakir beni öldürecek gibi rüya gördüm.
Aa, yolda Lamborghini buldum. Hemen bakayım çalışıyor mu? Vay! Yolda Lamborghini buldum. Ana salak kapısını açık unutmuş. Bakayım. Hı, çalışmıyor.
Bam!
Deneyeyim.
Çok güzel bir hareketler yapıyorum bebeğim.
Çalışmıyor. Ya Lamborghini buldum, ne güzel. Aa.
Çok güzel hareketler bunlar.
Ya. Ya. Ya çalışmıyor ya. Ne kadar araba buldum ya. Neyse.
Keşke fakir gelse ona bir Lamborghini versem keşke.
Of ya, hayatımda ilk defa Lamborghini oldu.
Verirdim ya. Kardeşim bile yapardım onu. Çok sadık bir
Of, evim nerede benim?
köpeğine bir bakayım.
Neyse böyle gidelim.
Köpüş. Lan köpüş. Oluş.
Aa, galiba buluyorum.
Lan gördün mü?
Of ya, sadık dostum da yanımda yok.
Sadık dost. Oğlum. Lan nereye gittiğini biliyor musun?
Sadık dostum. Seni kaybedemem. İkinci sefer seni kaybedemem. Bu kadarı bana çok fazla. <laughs> Seni ikinci sefer kaybedemem.
Hemen onu bulmam lazım ama evi unutabilirim.
Neredesin? Ertesi gün. Ay, uyandım.
Oh be.
Sonunda geldim. Sadık dostum, gelebildim. Bir daha motorla o kadar uzağa gitmeyeceğim. Arabayla giderim olursa. Bir dakika. Bay bay. Devamı gelecek.